Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. 5 Mart Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddialıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü oraya hem günün korner tercihlerimizi aklımıza yatan olursa ikili bir kombin öneriyoruz ve bilgisayar analiz sonuçlarında çıkan maçları ne çıktıysa tarafın iki golü, karşılıklı gollar 2.5 üst, taraf kazanır, ilk yarı golü ne çıktıysa olduğu gibi <clears throat> ücretsiz Telegram grubunda paylaşıyoruz arkadaşlar. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Artı oraya zaten boş bırakmıyoruz. Oraya mutlaka günde bir tane kupon atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Dün fena bir gün değildi. Çok da böyle yani çok güzel geçtiğini söyleyemem. Şöyle söyleyeyim. Dün mesela bir tane bir korner tercihim vardı. Onu da yukarıya bırakacağım zaten. O geldi. Hatta kupon olarak paylaşmıştım. O geldi. Bir tane kuponumuz geldi. Taraf kuponumuz geldi. O da yukarıda. Ve <clears throat> KG kuponumuz o gelmedi maalesef. Gaziantep, Eyüp karşılıklı gol var ve Konyaspor, Trabzonspor karşılıklı gol var önermiştim. Maalesef Trabzon atamadı. Konyaspor maçı 1-0 kazandı. Trabzon'un golünden o kuponumuz yattı. O kuponumuzu maalesef paylaşamıyorum arkadaşlar. Silmişim, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi işte fena bir gün olmadı. Federasyon Kupası'nda Nottingham Forest 1-1 berabere kaldı. Maçın karşılıklı gol varını önermiştim. Hemen iki tane gol atarı diye düşünüyordum ama olmadı arkadaşlar. Sporting Lisbon ben 3-0 skora göre bekliyordum. 3-1 bitti. Tebrik ediyorum. Estoril'de gol attı. Ben beklemedim Estoril'den gol. Estoril'de gol attı. Sonuç itibariyle buradaki de tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, skor bilen arkadaşlar bana kendileri özelden yazarlarsa ben onları gruba alayım. Çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizi gruba alamam. Siz bana yazın, ben de sizi gruba alayım arkadaşlar. Bu arada kanalımız her geçen gün büyüyor. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni aboneler gelmeye başladı. Sizlerin sayesinde beğeni ve yorum 250'yi gördüm arkadaşlar. 253'tü galiba. 253'tü galiba. Gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Her videomda 250'yi geçerseniz beni çok memnun edersiniz. Sağ olun, var olun. Ama hala da videomu izleyenlerin %62'siydi. Şimdi söyleye söyleye %61.3'e düşürdük. 0.7 puan abone olmuş. Lütfen arkadaşlar abone olarak izleyelim. Yani mesela dünkü videomu 1700 kişi izlemiş. %61.3'ü abone olmadan izlemiş. Yani bu da yaklaşık 1000'in üzerinde bir rakam abone olmadan izlemiş arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Sizlerden ricam da bu. Abone olun ki kanalımız daha çok büyüsün, daha çok kitleye ulaşsın. Ben de zaten hani bu işten para kazanmıyoruz. Bari bu şekilde bana destek verin. Herhangi bir ücreti falan da yok zaten. Evet arkadaşlar, zaten fazla maç yok. 4 tane Avrupa maçları var. Bunlardan bahsedeceğim. Hangisi olsun? Tabii ki biraz basite gidelim. Feyenoord Inter maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Inter 3 kulvarda birden mücadele ediyor. Hiç de fena gitmiyor. İyi gidiyor. Geçen hafta mesela özellikle de kim neydi? Napoli ile. Napoli ile son dakikada yedikleri golle maçı 1-1, yani 3 puandan 2 puandan oldular. 1-1 berabere bitti. Ama gene de oldukça iyiler. Beğeniyorum zaten. Feyenoord eskiden sürekli alıyordu fakat Feyenoord'un başına şimdi kim geçti? <laughs> Van Persie geçti maalesef. Arkadaşlar Van Persie'nin de neler yaptığını, takımı nasıl oynattığını biliyoruz. Geçen hafta da Nijmegen maçı zaten buna örnek. Biz Nijmegen'de bile 0-0 berabere kaldılar. Ben burada direkt tek tercih vereceğim arkadaşlar. Oran da fena değil. 1.40 gibi bir oranı var. Ben Inter'in kazanmasını beklediğim bir mücadele. Böyle isteyenler 1.5 üzerinde ya da 4.5 altında alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Çok böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum. Böyle belki de skoru söylemeyeyim. <laughs> Aklımdaki skoru söylemeyeyim. Dediğim gibi isteyenler 1.5 üzerinde, isteyenler 4.5 altında kazanan alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Evet. Devam ediyoruz. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Mutlaka beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Bu videoda 250 beğeni bekliyorum. Unutmayalım arkadaşlar. Beğeniler benim için önemli. Evet, saat 23'teki Paris Saint-Germain Liverpool'u ağırlıyor. Bana göre erken final arkadaşlar. Erken olmaması gereken bir mücadeleydi, karşılaşmaydı ama maalesef erken final bana göre tabii ki. İki zevkle, keyifle izlediğim iki takımın mücadelesi. Büyük ihtimalle de yarın gece bu maçı ben izleyeceğim.
İzlerken de tabii ki VIP grupta canlı alırız. VIP grup demişken de VIP gruba gelmek isteyen arkadaşlar, fiyatımız çok yüksek değil. Bana ya da o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. İzlenecek maçlardan bir tanesi. Ben izleyeceğim çünkü iki takımı da böyle büyük bir keyifle izliyorum. Arkadaşlar bu maçın bir kere böyle bir 1-1 var arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi Paris Saint Germain ile Liverpool karşılaşacaklar ve kim? Dembele ile Salah. Bunların gollerini bir kere alabiliriz arkadaşlar. Kaç tane açarsa aslında. Büyük ihtimalle 2-2'nin üzerinde açacaklardır diye düşünüyorum. Dembele ile Salah'ın gollerini alalım arkadaşlar. Bunları mutlaka değerlendirelim. Bu maçın böyle bir 1-1 var gibi duruyor arkadaşlar. Ve maçın 1-1'de kalmayıp 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Dolayısıyla da düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık da arttırabilirler. Tarafa çok bulaşmayın tabii ki söylediğim gibi. Yani taraf bana göre çok zor, tarafına bulaşabilmesi çok zor bir mücadele. Gollere yönelelim. Goller net temiz gibi duruyor. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim demeyeyim yanlış anlaşılmasın. Öne çıkarttığım bahis karşılıklı gol var arkadaşlar. Ondan sonra maçın 1-1'den sonra ikinci golü bulan taraf çıkacaktır. Belki de üçüncü golü yani 3.5 üste bile taşınma potansiyeli bana göre var. Ama 2.5 üste bile oran var arkadaşlar. 1.40 değerlendirmeye değer diye düşünüyorum. Hatta karşılıklı gol var ve 2.5 üstün oranı 1.55 neden olmasın, değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Saat 23'te Bayern Münih, Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. Geçen hafta arkadaşlar hatırlayın, maalesef lig maçında 0-0 berabere kalarak tüm dünyayı, bizi de tabii ki yatırdılar. Şimdi korkuyorum bu maç için neler olabilir diye. Bu maçı ben bültenimi alacak mıyım? Yani kupondan da yer verecek miyim? Asla vermeyeceğim. Maçı izleyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Ondan sonra ama sanki böyle bu maçta gene böyle tipik bir böyle kontrollü geçecek. Ataklı geçer mi bilemem ama kontrollü geçecek bir mücadele gibi duruyor. Dediğim gibi hiçbir kupona girmez maç önü. Çünkü bana göre çok riskli. Beğenmediğim iki takım. Çünkü iki Alman takımı. Hadi maç sonu sıfırı deneyebiliriz. Hadi o da onu söyleyeyim. Maç sonu sıfırı deneyebiliriz. Oranda 3'e yakın bir orandır. Olabilir ama gollere ben pek sıcak bakmıyorum. Onun için bu maçı da çok böyle bültenimi almak istemedim. Kuponumda hiç değer vermeyeceğim. Tekli olarak maç sonu sıfırı da mutlaka deneyeceğim arkadaşlar. Tabii sonuç itibariyle bir iki Alman takımı <laughs> Bayern Münih ile Bayer Leverkusen, yani bu maçın da gollü geçmemesi ihtimali var mı? Geçen hafta gördük, var. <laughs> 0-0 bitirdiler. Şimdi burası tabii ki farklı. Mutlaka goller çıkacaktır. Ama dediğim gibi canlıya bakalım arkadaşlar. Tabii gene de hani normal olması gerekeni söyleyecek olursak hani sanki öyle 1-1 var gibi duruyor. Daha sonra Bayern Münih tarafındayım. Bayern Münih'in de ikinci golü atarak kazanmasını bekliyorum ama dediğim gibi bu maç asla ve asla alırsam sadece maç sonu 0 olarak alacağım.
Maç önü kuponda değerlendirmeyeceğim. Bu maça ben canlıdan bakacağım arkadaşlar. Benden de size tavsiyem bu şekilde olacaktır. Evet, son maçım saat 23'te Benfica Barcelona'yı ağırlıyor. Buraya kadar dinleyenlerden beğeni rica edeyim. Beğeniler bizler için önemli. Son kez beğeni istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Barcelona maalesef durdurulamıyor. Durdurulamıyor maalesef. Maalesef dediğime bakmayın, yani durduramıyorlar arkadaşlar. Korneri geliyor. İlk yarıdan 1.5 üstü geliyor. En son kimle karşılaşmıştı? Real Sociedad'la. Real Sociedad ilk yarıdan <laughs> 4-0 doğru hatırlıyorsam mı? İlk yarıdan mıydı? İlk yarı 2-0 mıydı? Kaçtı? Neyse, yorumlar siz yazarsınız da yanlış bir şey hatırlıyorsam. Ama ilk yarı bir 2-0'ını hatırlıyorum da 4-0'ını hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse, sonuç itibariyle 4-0 maçı bitirdi. Las Palmas gibi bir takımı, Las Palmas'ı da biliyoruz. Çok sağlam defansı vardır. Kıcık bir oyunu vardır. Karşıdaki rakibi oynatmamaya yönelik bir oyunu vardır. Las Palmas'a bile 2 tane gol atarak kazanmayı başardı. Hele hele Atletico Madrid'le 4-4 berabere kaldılar. Müthiş bir oyunla. Şimdi arkadaşlar ben gene burada gol mücadele bekliyorum. 2.5 üst buradaki tabii ki benim öne çıkarttığım bahis. Ben burada Benfica'dan da gol bekliyorum. Barcelona'dan da 2 tane 3 tane gol bekliyorum arkadaşlar. Bu maç çok rahat bir şekilde 2.5 üst olur. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha artırabilirler. Ama ben bu sefer gene Barcelona tarafındayım. Barcelona'nın Benfica ağlarının en az 2 tane gol bırakmasını bekliyorum. Oran da çok güzel. 1.40 denemeye değer. Bunun yanına bir tane daha 1.40 aldığınız zaman işte 2'ye yakın bir oran yapar. 1.40 oran. Tabii bu oranlar benim söylediğim oranlar resmi oranlar arkadaşlar. İddianın kendi sitesinde işte 1.40 dediğim 1.50, 1.55 bandındadır. Yurt dışında 1.60 bandındadır arkadaşlar. Mutlaka denenmesi gereken bir seçenek. Ve maçın gene ben hızlı başlayacağını, ilk yarısından gol sesini çıkabileceğini düşündüğümden dolayı yurt dışından bizi takip eden seyircilerimiz her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hatta ben ilk yarı Barcelona'dan gol bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirmesi gereken bir seçenek. Bu maçın korneri var. Geçen arkadaşlar sormuşlardı. Bugünkünün yani salı günkü bültendeki korner var mı diye. Baktım arkadaşlar, salı günkü bültende korner biraz böyle sıkıntılı çıksa böyle tam böyle sınırda çıkacaktı. Zaten detaylı yazıyı da yazdım. Hem ücretsiz gruba hem ücretli gruba da attım. Nasıl olabileceğini, hangilerinden korner beklediğini ve kornerinin nasıl olabileceğini anlattım. Bir yazı da yazdım. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar oraya gelerek o yazıyı da okuyabilirler. Evet, bu maçın da korneri var. Kaç tane açarsa açsınlar? 8.5, 9.5 kabulümdür. Alın geçin arkadaşlar. Bu maçta da gene eğer illaki tarafa bulaşacaksanız ben kolay kolay tarafa bulaşmam. Tarafa bulaşmak isteyenleri de Barcelona tarafındayım. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum arkadaşlar.
Evet. Hemen bir tane de kupon bırakalım. Sonra da yayını sonlandıralım. Tabii ki Barcelona 2 tane atar ve Inter düz kazanır. Tabii oran artırmak isteyenler 1.37, 1.37. Hemen bakalım kaç yapıyor. 1.37, 1.37. Çok fazla bir şey yapmaz ama. Yani benim öne çıkarttığım bahis seçeneği bu. 1.37. 1.90 yapıyor arkadaşlar. Bence yeterli. Ama illaki almak istiyorsa Paris Saint-Germain Liverpool maçında karşılıklı gol varını eklerseniz 2.44 yapar. 2.45, 2.50 diyelim. Hadi bu bizim YouTube kuponumuz olsun. Tamam arkadaşlar, bu 3 olsun. Madem böyle 3 tane olsun. Kuponumuzu da verdik. Başlarımıza söyledik. Evet, İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.